Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmekte olduğunuz modeli çalışacağız. Çok güzel bir model. Ben bayıldım gerçekten. Umarım sizler de keyifle örersiniz. Benim burada kullanacağım ipim pamuklu bir ip. Yarı pamuk, yarı akrilik karışımı bir ip. 4 milimetrede şiş kullanacağım. Ben misinalı tercih ettim, ufak tercih ettim. Hani rahat örmek açısından kamera karşısında ama siz tabii ki normal düz şişlerle de bunu yapabilirsiniz. Bakın şöyle gayet güzel, hoş bir model oldu. Arkası da bu şekilde. Yine videonun sonunda tekrar gösteririm sizlere. Bakın çok hoş oldu gerçekten. Dilerseniz nasıl yapıldığına bir bakalım. Model için ben öncelikle şöyle bir renk tercih ettim. Kamerada rahat gözükür diye. Umarım yanılmam. Şimdi şuraya bakın, ben 16 ilmek attım. Bir sıra ters örgü ördüm. Hani alt kısmı düz gitmek için, direkt başlamamak için. Siz modeliniz neyse, lastik veya başka bir şey, öyle yapıp ondan sonra model kısmına geçin. Şimdi modelimiz için başlıyoruz. Şimdi modelimiz 4'ün katlarından oluşuyor. 4'ün katları, ben burada 12 ilmeğe model uygulayacağım. Kenarda kalan ikişer ilmeği de ters örgü uygulayacağım ki hani modelimiz rahat gözüksün. O yüzden kenarda kalan iki ilmeğe, yani sağda ve solda kalan iki ilmeğe düz yüzde, örgünün düz yüzünde ters, arka yüzünde de düz olarak öreceğim. Şimdi başlayalım. Kenar ilmeğim için iki ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi modelimize başlayacağız. Modelimizin birinci sırası için bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak ilerleyeceğim. Sıra sonunda yine iki tersimizi ters olarak öreceğiz. Bakın bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kalan iki ilmeğime de kenar ilmeği olduğu için ters olarak örüyorum. Arka sıraya geçtim. İkinci sıramız. Kenar ilmeğimiz arka sırada düz olarak örüyorduk. 1, 2 düzümüzü ördük. Sonra yapacağımız işlem bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yani gördüğümüz gibi örüyoruz aslında burada. Arka sıra bu şekilde ilerleyecek. Düzü düz, tersi de ters olarak örüyoruz.
Bakın ters, düz, ters ve en son kenar ilmeğim kaldı. Onları da düz olarak örüyorum. Üçüncü sıramızdayız. Kenar ilmeklerimizi iki taneyi ters olarak örüyoruz. Sonra şu işlemi yapacağız. Bir ters, 3 düz. 1, 2, 3 düz yaptım. Tekrar bir ters yapıyorum. 3 düz yapıyorum. Tekrar bir ters yapıyorum. 1, 2, 3 düz yapıyorum. Ve en son iki tane tersim var. Bakın modelim yavaş yavaş oluşmaya başlayacak. Şu an belirgin değil. Ördükçe belli olacak. Diğer sıramızdayız. Dördüncü sıramızda. İki tane düzümü örüyorum. Bu kenar ilmeğimdi. 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. Bir tane düz örüyorum. Yani bu sırayı da gördüğümüz şekilde örüyoruz. Bakın düz ilmeğim var. Düz örüyorum. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Bu şekilde bitirdim. En son kalan iki tane ilmeğim kenar ilmeği olduğu için bunları da düz olarak örüyorum. Bu arada ip pamuklu bir ip şişten akıyor, yani gerçekten çok güzel örülüyor. Pamuklu iple örmediyseniz şiş olarak mutlaka deneyin. Biraz ip açayım. Şimdi diğer sıramıza geldik. 5. sıramızdayız. Bakın iki tane tersim var, kenar ilmeğim. Kenar ilmeğimi ördüm. Şurada artık model yavaş yavaş kendini belli edecek. Mavi de çok gözükmüyor şu an ama. Şimdi bir düz, bir ters.
Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve en son iki tane kenar ilmeğim var. Onları da ters olarak örüyorum. 6. sıramızdayız. Kenar ilmeklerini düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi bir düz, bir ters. Gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, bir ters. Sıra sonuna kadar gördüğümüz şekilde düz ilmekleri düz, ters ilmekleri de ters olarak örelim. Kenar ilmeklerimizi yine nasıl geliyorsa o şekilde ayarlayacağız. Düz geldiği için düz örüyorum. Şimdi 7. sıramızdayız. 2 tane kenar ilmeğimi ters örüyorum. Sonra 2 düz, bir ters, bir düz. 2 düz, bir ters, bir düz. 2 düz, bir ters, bir düz ve en son kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bakın modelim artık oluştu. Önde arkası da yaklaşık olarak aynı olacak. Tabii tıpatıp aynı olmayacak. Şimdi diğer sıramızdayız. Arka sıramız burası. Bakın kenar ilmeğim iki tane düz olarak örüyorum kenar ilmeğimi. 8. sıradayız bu arada. Bir ters, bir düz, iki ters. Yani yine gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın bir ters, bir düz, iki ters.
Bir ters, bir düz, iki ters. En son iki tane ilmeğim kenar ilmeği olduğu için düz olarak örüyorum. Modelimiz bundan ibaret. Bakın şöyle. Bunda çok gözükmedi aslında. Modelimiz bundan ibaret. Bunu sürekli tekrar ede ede yani şurada küçük böyle minik baklava dilimleri aslında oluştu. Demin flaşla çekim yaptığım için tam gözükmedi. Şu an daha iyi gözüküyor sanki modelimiz. Bakın şöyle minik, şuna göstereyim. Küçük böyle baklava dilimi gibi veya farklı artık nasıl görüyorsanız küçük küçük motiflerimiz oluştu. Toplam 8 sıradan oluşuyor. Bu 8 sırayı sürekli tekrar ederek istediğiniz boyutta ne örmek istiyorsanız ona göre ayarlıyorsunuz. Dediğim gibi 4 ilmekten oluşuyor. Örneğimiz o 4 ilmeği kaç santim denk gelecekse ya da ne yapacaksanız o şekilde ayarlayın. Kenarlarına da kenar ilmeği düz veya ters örgünüze göre ne uygunsa onu ayarlayın. Ondan sonra 8 sıra boyunca tekrar ede ede bu şekilde kaydırmalı zaten. 8 sıra yaptığınız zaman kaydırmalı olarak denk gelecektir. Bir sonraki 8'de araya bir tane daha gelecek. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Ben birkaç sıra daha yapayım. Hani yani bir 8 sıra daha yapayım. Ondan sonra tam modelini bir görelim. Evet, bakın ben bitirdim. Bir 8 sıra daha ördüm. Yani o anlattığım 8 sırayı bir kere daha ördüm. Bakın şöyle büyük bir kocaman bir modelimiz olmuş oldu. 16 sıra, ilk sırayı saymıyorum. 16 sıradan bakın 1, 2, 3, 4. diyelim bunu. 4 model oluşmuş oldu. İstediğiniz zaman kesebilirsiniz. Yani 8 sıradan sonra kesmeniz tabii ki daha iyi, güzel olur. Buradan sonra kesebilirsiniz. Modeliniz diyelim bitti. O şekilde yapabilirsiniz. Çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Ben çok beğendim gerçekten. Yani bu modelle yelek, hırka, patik, bere, yani ne isterseniz kendinize veya çocuğunuza her şey örülür. Saç bandı örülür. Ben modele bayıldım. Yani hem kolay, hani biraz karışık gibi duruyor ama aslında bir kağıda yazın, yani 8 sıra ne olacak ki? Yazın kağıda. Yaptıkça yapın. Zaten bir süre sonra eliniz alışacak. Hiç bakmanıza bile gerek kalmayacak. Hani örgüye baktığınızda ha şunu yapacaktım, bunu yapacaktım diyeceksiniz zaten. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Arkasını da görelim. Arkası da çok güzel. Bakın şöyle çevirelim arkasını.
Bakın arkası da böyle. Sanki pirinç modelini andırıyor. Yani ben öyle gördüm. Pirinç modelini baklava dilimi şeklinde dizmişsiniz. <laughs> Yani öyle bir hava ben gördüm. Çok hoşuma gitti. Arkası da çok güzel. Dediğim gibi kullanacağınız projede arkasını bile kullanabilirsiniz. Yani öyle bir proje yaparsınız ki arkası da önünde kullanılabilir. Hatta siz önü değil arkasını kullanırsınız. Yani o da olabilir. Neyse biz modelimize dönelim. Bakın şöyle. Dediğim gibi atacağınız ilmek sayısı 4'ün katı olsun. Ve kenarlara işte artık kazaktır vesaire ne dikiyorsanız kenarlara ilmek eklersiniz ve 8 sıradan oluşuyor. 4 ilmek 8 sıra. Ona göre çapraz şekilde gidecek zaten kendiliğinden. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Ayrıca pamuklu iple örüyorum. O kadar yumuşak ki. Yani eğer denemediyseniz videonun başında da söylemiştim. Mutlaka deneyin gerçekten. Yani bu kartopu amigurumi çok güzel düştü. 4 milimetrede. Şöyle göstereyim. 4 milimetrede şişim. Gerçekten çok güzel düştü. Hem yumuşacık, çok hoş yani tam buna uydu diyebilirim. Muadil ipleri yani kalınlık olarak benzer ipleri yine çalışabilirsiniz bu şişle. Veya elinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok güzel oldu gerçekten. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açmayı tabii ki unutmayın ki yeni gelen videolardan ilk önce siz haberdar olun. Benim anlatacaklarım bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.